Mutfağımdan Yemek Tarifleri YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak ben Kübra. Kanalımda lezzetli, pratik ve az malzemeli tarifler paylaşıyorum. Bugün sizinle zencefille yapacağım kolay bir tarifi paylaşacağım. Zayıflamaya destek olan her kürde olduğu gibi bu kürü de on beş gün kadar yaptıktan sonra bir hafta ara vermeniz lazım sevgili dostlar. Bir haftanın sonunda yine aynı şekilde bu kürle de devam edebilirsiniz. Kür değişikliğine de gidebilirsiniz. Kürümüzü yapmaya başlamadan önce suyumuzu kaynatmakla işe başlıyoruz. Şöyle ben büyük boy bir çay bardağı kullanıyorum. Bu kürü sabah akşam aç karnına içtiğiniz zaman hem yağlarınız eriyecek hem metabolizma kuvvetlenecek. Ayrıca da zamanla verdiği tokluk hissiyle beraber kilo vermeniz çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Suyumu cezveme alıyorum ve hemen kaynatmaya başlıyorum. Bir yandan suyum kaynarken ben de bardağıma karıştıracağım malzemeleri alıyorum. Tepeleme bir çay kaşığı zencefilim var. İsterseniz taze zencefil de kullanabilirsiniz. Eğer taze zencefil kullanırsanız bir ceviz büyüklüğünde güzel bir şekilde rendelemeniz yeterli gelecektir. Fakat ben genellikle toz zencefille yapıyorum. İkisi de aynı sonucu veriyor. Bir tepeleme çay kaşığı zencefilimi bardağıma aldım. Zencefilin metabolizmayı hızlandırmada ve yağ yakımında vücudumuzda çok etken bir rolü var. Ayrıca biliyorsunuz hastalık zamanlarında da ilk başvurduğumuz baharatlardan bir tanesi zencefil. Bu sebeple bu kür sizi bir yandan zayıflatırken diğer yandan da bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecek. Zencefilimizin üzerine şöyle yarım limonumuzu sıkıyoruz. Ve kürümüzü lezzetlendirsin diye şöyle bir çay kaşığı kadar da bal ilave ediyorum. Balı birazcık daha eğer isterseniz siz arttırabilirsiniz. Benim için bir çay kaşığı bal yeterli geliyor. Tamamen pürüzsüz oluncaya kadar şöyle karıştırıyoruz ve üzerine de kaynamış olan suyumuzu ilave edeceğiz. Zencefilli kürümüzü içerken kesinlikle zorlanacağınızı düşünmüyorum. İçerisindeki balın da etkisiyle limonatayı andıran hoş bir tadı var. Kaynatmış olduğum suyu bardağıma alıyorum. Dakikalar içerisinde hazırlayacağınız gerçekten lezzetli ve vücudunuza faydası yüksek olan tariflerden bir tanesi. Düzenli kullanımda gerçekten bu kürle çok güzel kilolar verebilirsiniz. Zencefilli kürümüzü içerken dikkat etmeniz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi sabahları aç karnına yemeklerden önce içeceksiniz. Bu şekilde içtiğiniz takdirde hem iştahınızı kesecek hem de siz kahvaltı yapıncaya kadar bir yandan da vücudunuzda yağ yakımı başlayacak.
Yine aynı şekilde akşamları da aç karnına uyumadan bir saat önce bu kürü içmeniz gerekiyor. Siz güzelce mışıl mışıl uyurken bu kür sayesinde vücudunuz güzel bir şekilde yağ yakımına devam edecek. Sabaha eksi kilolarla uyanacağınızın size garantisini veriyorum. Tek dikkat etmeniz gereken şey düzenli kullanmak ve birazcık da olsun yediklerinize dikkat etmek. Sadece üç malzeme ile hazırladığımız bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Videomu buraya kadar izleyenlerden farkını belli etmek açısından yorum ve beğeni bekliyorum. Bu küre ihtiyacı olan arkadaşlarınıza göndererek onların da fazla kilolardan kurtulmasına yardımcı olabilirsiniz. Kürümüze başlamadan önce kaç kilo olduğunuzu yorumlara yazarsanız deneyecek olan arkadaşlarımıza fikir vermiş olursunuz. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Yarın başka lezzetli bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.